Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Growtopia'da e, geri dönüyorum artık arkadaşlar. E, eğer sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın, yeni bir e, kulaklık alacağım. Çok az kaldı. Normalde aldım da çok kötü geldi. Onu da yeni bir tane daha almayı ım, düşündüm yani. Alacağım yani. E, bu süreçte neredeydim? Bildiğiniz kadarıyla arkadaşlar bu kanal SeyahatKru olarak değişmişti. Minecraft videoları çekiyordum ama artık Minecraft değil Growtopia'ya geri dönüyorum. Yani neden geri dönüyorum? Özledim, çok özledim hatta böyle sizlerle birlikte sohbet etmeyi, gezmeyi, eğlenmeyi. Tabii ki de derslerime de önem verdiğim için çok fazla e, bu süreçte yani çok fazla şey e, video atamayacağım yani. Sadece bu aralar hani arada videolar gelecek, canlı yayınlar arada yapacağım. Şu an on beş tatile girdiğimiz zaman arkadaşlar videolar daha fazla gelecek. Canlı yayınlar hatta gelecek. E, ortamla beraber arkadaşlar Deus'la birlikte e, artık yayınlara başlayacağız. Ve arkadaşlar artık çok güzel bir çekiliş yapacağım. Geri dönmemin şerefine zaten bunu da e, artık e, yani belirtirim öbür videolarda. Bir sonraki videolarda belirtirim. Belirtirim. Ee, başka başka başka. Bu arada arkadaşlar eğer tasarım yapmayı bilenler varsa, e, tasarım hem tasarım hem intro yapmayı bilenler varsa arkadaşlar bana ulaşsın. Discord linkimiz açıklama kısmında var arkadaşlar. Hatta size Discord'da göstereyim. Bu arada velem yok. Ee, yakın artık kasacağım yani bayağı bir. Yeni word'ler alacağız böyle ortamla birlikte. Çok güzel word'ler yapacağız. Hatta bakın. Ek du bu kim? Ne yapıyorum be ya? Ya onu sana ha, okey. Ona demiş. Ee, hatta Discord'umuzu göster gösterelim. Bir dakika. Evet. Arkadaşlar Imperial Army falan kuzenimle birlikte yönettiğimiz bir sunucu. Açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Her şeyi düzenleyeceğim kanalla alakalı. Ee, gelirseniz gerçekten bizi çok mutlu edersiniz. Lütfen gelin. Ee, başka başka arkadaşlar bu kısa bir video olacak. Artık geri döndüm. Minecraft kanalım da var arkadaşlar. Çok fazla video gelmez herhalde buraya da. Ee, açıklama kısmında onun da link var. Se- Seyahat Kuru hatta bakabilirsiniz. Ee, çekiliş arkadaşlar böyle iki üç D L'lik hatta beş falan D L, beş D L'lik falan da olabilir gerçekten. Çünkü artık geri dönüyorum ve özledim böyle şeyler yapmayı. Canlı yayında açıklayacağım bunları da. Zaten koşulları da söyleyeceğim. yüz yetmiş beş abonede, abonede normalde Pegasus Wing çekilişi vardı. Ee, ilkini hat-, yani normalde onu şey yapmayı düşündüm hatta açıklamayı ama artık bıraktığım için herkes, e, yani çok fazla şey aktif değil artık bu kanal. O yüzden artık aktifleştirmeye çalışacağım. İnşallah aktifleşiriz. Ee, o yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. O, e, şeyi, e, çekilişi artık açıklamayacağım. Yeni bir çok güzel, dediğim gibi beş T L gibi bir çekiliş yapacağım. Sevdiğiniz, yani seveceksiniz umarım. Bayağı bir. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha detaylı videolar gelir mi bilmiyorum ama sonra sonraki videolarda artık güzel videolar gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.